Kadıköy'de kimliği belirsiz kişilerin saldırısına uğrayan TİP Hatay Milletvekili Barış Atay'ın hastanede verdiği ifade ortaya çıktı. Atay, bu olayın faili beni hedef gösteren Süleyman Soylu'dur dedi. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Hatay Milletvekili Barış Atay, dün saat bir sıralarında Kadıköy'de kimliği henüz tespit edilemeyen kişilerin saldırısına uğradı. Atay hastanede verdiği ifadesinde kendisini hedef gösterenin Süleyman Soylu olduğunu belirtti. Cumhuriyet'ten Tuğba Özer'in haberine göre yere düşürülürken tekmelenen Atay, sabah saatlerinde Numune Hastanesi'nden taburcu edilirken sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Hastanede ifadesi alınan Atay saldırganlar hakkında şikayetçi oldu. İfadesinde ölüm tehditleri aldığını hatırlatan Atay, bu olayın faili bütün şikayetlerle ilgilenmek yerine bir tecavüzcünün serbest bırakılması ile ilgili kendisine yönelik eleştiriyi alıntılayıp beni hedef gösteren Süleyman Soylu'dur dedi. Atay ifadesinde saldırı anını şöyle anlattı. otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi günü arkadaşlarımla birlikte Kadıköy Cafer Ağa mahallesinde bulunan bir mekanda bulunduktan sonra Doktor Esat Işık Caddesi'nde arkadaşımla birlikte yürürken Dalga Sokağa dönmemizin ardından ayak sesleri duydum. Daha sonra arkamdan gelen bir kişi boynuma atıldı. Bu şahısı savurduktan sonra üç ya da dört kişi beni arkamdan yumruklamaya başladı. Ben kendimi savunmaya çalışırken beni yere düşürdüler. Başta kafam olmak üzere vücudumun çeşitli yerlerine vurmaya başladılar. Bu esnada arkadaşımın polisi araması üzerine koşarak kaçmaya başladılar. Bu şahıslar beni darp ederken küfür ederek vatan haini diye bağırdı. Hava karanlık olduğu için bu kişilerin eşkallerini net olarak hatırlamıyorum. Beni darp eden ve hakaret eden bu kişilerden şikayetçiyim. Atay verdiği ek beyanında ise ölüm tehditleri aldığını hatırlatarak şunları kaydetti. Bu olay cereyan edene kadar bir Mayıs'ta DİSK binası önündeki eylemlerden itibaren sosyal medyadan ölüm tehditleri aldığıma ilişkin savcılıkta suç duyurusunda bulundum. Bunlardan bir tanesi ise takipsizlikle sonuçlandı. Bunun akabinde kullandığım araca sabotaj yapıldı. Bunun da şikayetinde bulundum. Bu yüzden bu olayın faili bütün şikayetlerle ilgilenmek yerine bir tecavüzcünün serbest bırakılması ile ilgili kendisine yönelik eleştiriyi alıntılayıp beni hedef gösteren Süleyman Soylu'dur. Atay'ın avukatı Onur Güneş ise olayın yaşandığı sokakta kamera çalışmasının yapılmasını ve baz istasyon kayıtlarının alınmasını talep etti. Güneş, saldırının planlı yapılmış olduğu üzerinde durduklarını ifade ederek, mekandan çıktıktan sonra elli metre yürümesinin ardından bu saldırı gerçekleştiriliyor. Bizim tahminimiz şu, birden fazla kişinin bu kadar kısa bir mesafede Atay'ı görüp bir milletvekiline saldırmaya karar vermesi hayatın olağan akışına aykırı. Ya oraya girerken bir takip söz konusuydu ya da o içerideyken orada olduğu haber alınarak dışarıda beklenilmiş. İki ihtimalden biri. Bu da kamera kayıtlarından ve baz sinyallerinden ortaya çıkacak dedi.